Bizim partimiz gibi, Yeniden Refah Partimiz gibi kendi ismimizle, kendi logomuzla, kendi Cumhurbaşkanı adayımızla seçime giriyoruz diyebilen, bu cesareti gösterebilen bir başka parti daha yoktur elhamdülillah. İşte biz bu yüzden diyoruz ki milli görüş bir yana, ötekiler bir yana. Biz milli görüşçüler olarak diyoruz ki aldanmayan ve aldatmayan bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Biz diyoruz ki bizim Cumhurbaşkanımız hukuk devleti ilkesine bağlı adaletli bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Biz sadece sözleri Hazreti Ömer gibi olan değil, icraatları da Hazreti Ömer gibi olan bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Biz bana ne Amerika'dan diyebilen ve bunun gereğini yerine getirebilen bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Biz geçmişi tertemiz bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Biz koltuk derdinde olan değil, milletin derdiyle dertlenen bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Biz yaratılanı severim, yaratandan ötürü anlayışına sahip, milletimizin bütün fertlerini kucaklayabilecek bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Kısacası biz milli görüşçü bir Cumhurbaşkanı istiyoruz. Bu yüzden diyoruz ki bizim Cumhurbaşkanı adayımız Yeniden Refah Partimizin Genel Başkanı, Sayın Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'dır.